Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. KPSS Genel Kültür'de sizinle beraber 5. denemedeyiz. Bundan önceki tüm denemelerimizi biz oynatma listesine koymuştuk. Sırasına göre ilk 4 denemenin hepsine ve çözümlerine ulaşabilirsiniz. Yine kanalımızda KPSS tarihe yönelik olarak bir genel tekrar konu anlatım videomuz mevcut. Buradan da konu tekrarı yapmanız mümkün diyebilirim. Hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, saygılar, lafı daha fazla uzatmayacağım. Hadi bakalım 5. deneme sorularla beraber bizim için başlasın. İlk soruya bakalım. Türklerde hükümdarlığın hukuksal kaynağının tanrısal olduğuna inanılması durumlarından hangilerinin ortaya çıkmasında etkili olmuştur? Bakın özellikle hükümdarlığı sen nereye bağlıyorsun? Tanrısal özelliğe. Bir kut inancı var değil mi? Hani hükümdar olmayı Tanrı'nın emri ve buyruğu olarak görülecektir. Şimdi ben bu şekilde baktığım zaman bir defa halkın hükümdara bağlılığının artmasını gösterebilirim. Çünkü meşruiyet kaynağı tanrısalsa eğer o zaman hani halkın bağlılığı daha fazla artar burada. Din gerçekten çok etkili faktörlerden biridir. Yönetimdeki hanedan dışında başka bir hanedanın saltanat mücadelesine katılmaması da etkendir. Çünkü kutsal sayılan hanedan kut anlayışında bir tanedir. Doğal olarak başka hanedan herhangi bir mücadeleye dahil olmayacak. Hayatın her alanında dini kuralların geçerli olması deniliyor. Halbuki biz kut anlayışı ve yönetimle ilgili bir esasa bakmıştık. Hayatın diğer alanlarıyla ilgili bir çıkarım yapılmayacağı için üçüncü ifade bizim için elenir. 1 ve 2 C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Gelelim ikinci soruya. UNESCO'nun koruma altına aldığı Anadolu'daki ilk külliye olan Divriği Külliyesi kime aittir deniliyor? Bakın Avrupalılarca Anadolu'nun Elhamrası olarak da bilinen çok önemli bir eserdir. Peki bu eser bizim için kimin döneminde yapıldı? Mengücekler döneminde yapıldı. Bu yüzden A seçeneği doğru cevap. Devam edelim, üçüncü soruya gelelim. Türk İslam devletlerinde kullanılan paraların niteliklerinden hangileri paranın değerini belirlemede dikkate alınmıştır? Şimdi ben paranın değerine baktığım zaman bir defa ağırlığı önemli eksenlerden biridir. Yani altından da yapılsa, gümüşten de yapılsa ağırlık değeri belirler. Basıldığı maden de önemlidir. Bak ne dedim az önce? Altından veya gümüşten dedim değil mi? Demek ki hani basılan maden de burada çok önemli olacak. Peki bölge önemli mi? Yani Kapadokya'da basılmış, Irak'ta basılmış veya payitahtta basılmış, bu çok önemli değildir. Bu yüzden 1 ve 2 D seçeneği doğru cevap olur. Devam. Kırım'a bağımsızlık verilecek. Sadece dini açıdan Osmanlı halifesine bağlı kalacak kararı. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisinde yer almıştır? Osmanlı tarihinde çok önemli bir antlaşmadır bu. Çünkü o güne dek ilk defa halkın büyük çoğunluğu Türk ve Müslüman olan bir bölge elden çıkacaktır. Neresi burası? Kırım'dır. 1774'te Ruslarla imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın bir maddesidir. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Yaş Antlaşması ile de biz Kırım'ın Ruslara ait olduğunu kabul edeceğiz. İlaveten onu da ifade etmiş olalım. Şimdi yukarıdaki antlaşmalardan hangilerinin Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalandığı söylenebilir deniliyor. Bakın Şimdi Belgrad Antlaşması'nın taraflarından biri Avusturya'dır. Bunu söyleyebiliriz. Yine Karlofça Antlaşması'nın garantör devleti Avusturya'dır. Yine taraflardan biri söylenebilir. Ancak Serav Antlaşması'na gelecek olursak, Serav Antlaşması İran ile imzalanan bir antlaşmadır. Doğal olarak Avusturya ile değil. Taraflardan biri Avusturya olmayacağı için 1 ve 2 D seçeneği doğru cevap. Evet, seri halde bir sonraki sorumuz. Osmanlı Devleti'nin devşirme yoluyla toplanan kişiler eğitim kurumlarından hangilerinde eğitilerek devlet hizmetine alınmışlardır deniliyor. Şimdi bakın, devşirme sistemi içerisinde turnacı başları gider çocukları tespit ederdi. Hani bir deyim vardır. Turnayı gözünden vurmak. Buradan gelmektedir. Devşirilen çocukları tespit eden turnacı başından. Peki bu çocuklar daha sonra nereye getiriliyordu? Hem önce bakın ocaklara verilmeden önce Türkiye verme sistemiyle, bakın Türkiye verme unutmayın, Türk ailelerinin yanına bırakılıyordu. İşte İslami kaideleri ve Türk örf, gelenek göreneklerini öğreniyorlardı. Daha sonra Acemi oğlanlar ocaklarına, yetenekli olanlar da Enderun ocaklarına ve Enderun mektebine konuluyordu. Ancak medrese eğitimi alabilmek için Türk ve Müslüman doğmak ve bu kültür içerisinde büyümek şarttır. Bu yüzden medreseye devşirilenler konulmazdı. 1 ve 2 D seçeneği alınmışlardır dediği için bizim için sorunun doğru cevabını oluşturdu. Evet, bir sonraki soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi sayesinde hizmetlerin büyük bölümü merkezi hazineden para ödenmeden yürütülmüştür deniliyor. Peki buna göre tımar sistemi alanlarından hangilerinde hazineden harcama yapılmadan işlerin yürütülmesine katkı sağlamıştır? Şimdi sak ne yapıyorsun? Tımar sistemiyle sen bir defa devlet görevlilerine maaş vermiyorsun. Maaş karşılığında toprak bırakıyorsun. Bu bağlamda hani hazineden para çıkmıyor. İdari yönetim konusunda var. Aynı zamanda burada elde edilen gelirle ne oluyor? Asker besleniyor. Sipahiler besleniyor. O zaman askerlik konusunda fayda sağlıyorsun hazineden para çıkmadan. Aynı zamanda bölgenin güvenliğini de sağlamış oluyorsun bu nitelikle. Bunu da söylemek mümkün ancak eğitim işlerini gören bir sistem değildir. Bu yüzden hani üçüncüyü ben burada alamam. 1 ve 2 D seçeneği doğru cevap. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. Soruda bizden Tanzimat döneminde medreselerin yanında batılı tarzda eğitim kurumlarının açıldığını, ayrıca klasik mahkemelerin dışında Avrupa'daki mahkemeler örnek alınarak yeni mahkemeler açıldığı belirtilmiş ve bu durumların hangilerinin ortaya çıkmasında etkili olabileceği bizden istenmiş. Peki bakalım hangilerini söyleyebiliriz? Eğitim ve hukuk alanında ikililik var. Geleneksel okullar, geleneksel hukuk anlayışı var. Bir de modern olan oldu. O zaman bunu diyebilirim. Medreselerden mezun olanın iş alanının daralmasına sebebiyet verecektir. Çünkü medreseden mezun olan batılı tarzdaki bir hani okula veya mahkemeye başvuramıyor burada veya oraya kabul edilmiyor. Sıkıntı orada. Modern yargılama tekniklerinin geliştiğini de söylemek lazım. Modern hukuk mahkemeleri de açılmış. O zaman her üçünü de benim söylemem mümkün. Devam. Bu düşünceyi savunarak Osmanlı Devleti'nde halkın ilk defa padişahın yanında yönetime katılmasını sağlayan cemiyet deniliyor. Bakalım kimden bahsedilmiş burada?
Ki ben kimden <laughs> bahsettiğini biliyorum da size ilave bilgi verecektim burada. Osmanlı'da modern anlamda ilk muhalefet oluşumudur aynı zamanda bu. Bu da ÖSYM'nin A grubunda çıkan bir sınav sorusudur. Modern anlamda ilk muhalefet oluşumu. Peki kimdi bu? Genç Osmanlılar değil mi? Meşrutiyetin, birinci meşrutiyetin yayılmasında, kanun esasının ilan edilmesinde, işte 2. Abdülhamit'in tahta çıkmasında genç Osmanlılar etkiliyken ikinci meşrutiyetin ilanında İttihat Terakki etkilidir. Onu da söylemiş olayım. Evet, sonraki soru. Bu anlaşmaların ortak özellikleri arasında hangisi yer alır deniliyor. Bakalım bizim için neymiş? Diyor ki Balkan Savaşları sonucunda Osmanlı Devleti Bulgaristan ile İstanbul, Yunanistan'la Atina anlaşması imzalamıştır. Şimdi her iki anlaşmaya ben böyle baktığım zaman aslında artık yani buradaki toprakları kaybettiğin, çoğunluk nüfusunu bunlara bıraktın, azınlık olarak da Türklerin kaldığını hemen benim aklıma geliyor. Türk azınlığının haklarının belirlenmesi ortak özellik olarak gösterilebilir. Çünkü artık Türkler o bölgelerde azınlık kalacaktır. Şimdi Londra Antlaşması'nın kararlarının onaylanması, Kırım zaten tamamen bağımsız bir olay. Bosna Hersek geç, Slav Birliği sağlama vesaire. Bunların hiçbiri olmaz. Hani acaba kuvvetli bir çeldirici olabilirim diye baktım ama yok. A seçeneği sorumun doğru cevabı. Bu durumun aşağıdaki gelişmelerden hangisinin ortaya çıkmasında etkili olduğu söylenemez deniliyor. Bakalım. 19. yüzyılda sanayinin gelişmesi ham madde ve pazar ihtiyacını artıracak. Peki bu ihtiyaç niye ithalat ve ihracat düşsün? Bu olmaz. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına, devletler arası bloklaşmaya, büyük devletler arasında ham madde ve pazar bulma yarışının artmasına, yine İngiltere ve Almanya'nın arasında ekonomik rekabetin hız kazanmasına, sömürgeciliğin hız kazanmasına sebebiyet verir ama uluslararası ithalat ve ihracat oranını artırır, düşürmez. Bu yüzden A seçeneği hatalı bir ifade. Bölgesel savunmayı amaçlamış olan milli cemiyetler durumlarından hangilerinin gerçekleşmesinde önemli rol oynamışlardır deniliyor. Bakalım. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nın örgütlenmesi konusunda etkin olan cemiyetlerdir. Bu yüzden biri kesinlikle söyleyebilirim. Bir benim için burada var. Kongrede düzenleyecektir bu cemiyetler. Mesela Doğu Anadolu'daki o Erzurum Kongresi'nin toplanmasında Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Muhafazai Hukuk Cemiyeti etkin olacaktı. Yine silahlı direnişin başlaması noktasında etkililer. Mesela Reddi İlhak Cemiyeti İzmir'de Yunanlara karşı silahlı mücadele yapıyordu. O zaman her üçünde ben söyleyebilirim. E seçeneği doğru cevap. Evet, bir sonraki sorumuza geldik. 13. sorudayız. Diyor ki buna göre yargılarından hangileri söylenemez? Neymiş mevzu? 30 yılında para arzını kontrol etmek, para politikasını yönetmekle görevli Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kuruldu. Daha önce Türkiye'nin para politikası İmtiyaz Sözleşmesi uyarınca yabancı bir banka olan Osmanlı Bankası tarafından yönetilmekteydi. Merkez Bankası'nın kurulması Türkiye Cumhuriyeti ekonomik ve mali bağımsızlığını sınırlayan engellerden kurtulmuştur. Bakın buradan bir bilgi sorusu da çıkabilir. Merkez Bankası kurulmadan evvel para basma yetkisi demek ki kime aitmiş? Osmanlı Bankası'na, Bankı Osmaniye'ye. Peki buradan hangisini ifade edemeyiz? Osmanlı Bankası hem Osmanlı Devleti hem bir süre Türkiye'de para politikasını yönetmiş. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kurulması ekonomik bağımsızlığın sağlanmasına katkıda bulunmuş.
Atatürk döneminde yabancı bankalar ve şirketlerin kurulması desteklenmiş diyor ki ne alaka? Merkez Bankası milli bir banka. Atatürk döneminde milli bir ekonomi politikası izlenmiş. Türkiye'nin para politikasının yabancı bir banka tarafından yürütülmesi mali bağımsızlığa zarar vermiştir ki zaten milli bir banka arayışına girmiş ve bankayı kurmuşsun. Evet, 14. sorumuza gelelim. Sorumuzu inceleyelim. Diyor ki belli bir otoriteye bağlı olmayan, askerlik tekniğini bilmeyen Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli ve güçlü Yunan ordusuna karşı yeterince başarı sağlayamamış. Peki aşağıdaki savaşların hangisinde alınan yenilgi buradaki bilgiyi doğrular niteliktedir? Şimdi savaşlara baktığım zaman burada iki tane yenilgi olan savaş var. Kütahya Eskişehir Muharebeleri ve Gediz Savaşı. Diğerlerinin hepsi Balkan zaten Kurtuluş Savaşı'nın değil, C ve D'de kazanç elde ettiğimiz savaşlar. Ama bize Kuvayi Milliye Birlikleri'nin mücadele ettiğini ve mağlup olduğunu söylüyor. Halbuki Kütahya Eskişehir Muharebelerinde düzenli ordu mağlup olacaktı. Bu yüzden Gediz Savaşı B seçeneği doğru cevap. Evet. 15. soruya geldik. Bakalım. Demiş ki Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır kararı yer almıştır. Peki bu kararın alınmasında durumlarından hangilerinin dikkate alındığı söylenebilir deniliyor. Bakalım. Bakın aslında hani gerekçe ve yöntem belirliyor. Milletin bağımsızlığı bizim için gerekçe. Milletin azim ve kararı kurtaracaktır yöntem. Peki İstanbul hükümetine güvenmiyor. Millete bırakmış mevzuyu. Halkın iradesini yönetimde hakim kılmak esas konuyor. Çünkü onun azim ve kararına bağlı. Milli mücadelenin yöntemini belirlemek dedik ya yorumlarken. Hem hani böyle bir gerekçeyi hem de yöntemi barındırıyor diye. O zaman 1, 2, 3 E seçeneği benim için doğru cevap. Sonraki soru. Sivas Kongresi'nde hiçbir siyasi partinin amaçlarına hizmet edilemeyeceğine dair yemin edilmesi. Durumlarından hangileriyle açıklanabilir? Niçin hiçbir partiye hizmet söz konusu değil? Çünkü amaç ve gayemiz tamamen nedir? Ulusal birlik bütünlüğü sağlayarak tamamen düşmana karşı savaşabilmek. Herhangi bir ideoloji, herhangi bir hani partizanlığı ön plana çıkarmamak. O zaman ulusal birliği sağlamak olabilir. Olumsuz propagandaları etkisiz hale getirmek olabilir. Çok partili siyaset karşı çıkmak değildir mevzu burada. Önce bir hele devletimizi, milletimizi ne yapalım burada? Düşman işgalinden kurtaralım. Amaç budur. Bu yüzden C seçeneği doğru cevap olur. Devam. Türkiye'nin misak-ı millide belirlenen hedeflere ulaşmasında aşağıdaki askeri ve siyasi başarıların hangisinin etkisi olduğu söylenemez? Evet. Hangisi buradaki etken faktörlerden biri değildir sizce? Bakalım. Büyük Taarruz bizim Lozan'a gitmemizde. Zaten Lozan Anlaşması verilmiş. Gümrü Anlaşması özellikle biz ne yapıyorduk? Gümrü Anlaşması'nı imzalamadan evvel Ermenilere karşı Doğu'da savaşıyorduk. Elde edilen kazanımın bir sonucudur. Sakarya Savaşı yine Lozan'a giden süreçte oldukça önemlidir. Ama Berlin Anlaşması verilmiş. Berlin Anlaşması 93 Harbi'nden sonra Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın bağımsızlığını kazandığı bir antlaşmaydı. Ermenilerin de ilk defa uluslararası alanda böyle.
Neydi? Bir problem olarak ortaya çıkmasına sebebiyet veren bir anlaşmaydı. Misak-ı Milli ile veya Türk Kurtuluş Mücadelesi ile ilgili değil. Devam. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Anlaşma Devletleri'nin Londra Konferansı'nı düzenlemesi. Sakarya Savaşı'ndan sonra 22 Mart 1922'de Anlaşma Devletleri'nin TBMM'ye yeni barış şartlarını bildirmesi. İtilaf Devletleri'nin yukarıdaki faaliyetlerini gerçekleştirmelerinde durumlarının hangilerinin rolü olduğu söylenebilir deniliyor. Peki ne diyebilirsiniz buraları için? Evet, temel çıkarım noktası nedir sizce? Mesela Sevr Antlaşması TBMM kabul ettirme olabilir mi? Olabilir değil mi? Londra'yı düzenliyorsun, diyorsun hele bir gel. Hani Sevr'i biraz yumuşatalım. Hani sen bir kabul et. Veya işte Sakarya Savaşı'ndan sonra tekrar barış şartlarını burada bildirmesi tamamen hani böyle Sevr'i bir şekilde yumuşatıp kabul ettirmektir. Bu kesinlikle var. Yine her iki savaş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin düzenli orduları tarafından kazanılmıştır. O zaman TBMM hükümetinin Yunanlara karşı askeri başarı elde etmiş olması sebepler arasında. Ama İstanbul hükümeti olayın hiçbir noktasında yok. Onu söyleyemezsin. 1 ve 2 D doğru cevap oldu. Evet, geldik 19. soruya. Diyor ki son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli'nin ilkleri kapsamında hangisi yer almaz? Bakalım. Türklerin oturduğu yerler hiçbir sebeple ayrılık kabul etmez bir bütündür. Misak-ı Milli'de. Kars, Ardahan, Batum için gerekirse halk oyuna başvurmalı. Referandum konusu Misak-ı Milli'de. İstanbul hükümeti sorumluluklarını yerine getiremezse geçici bir hükümet kurulacaktır deniliyor. Peki bu ifade ne dersiniz? Mebusan Meclisi'nin Osmanlı Devleti'nin hani kendi kurumu biliyorsunuz. Alınan Misak-ı Milli kararlarında İstanbul hükümetine yönelik burada bir söylem var mıydı? Bir nitelik var mıydı? Yoktu. Dursun, yine de diğerlerine de bakalım. Azınlık hakları komşu ülkelerindeki Müslümanlara verilen haklar kadar güvenlik altına alınacak. Bu var. Yine siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan her türlü sınırlar, yani kapitülasyonlar kaldırılıyor. Bu da kesinlikle var. Ancak İstanbul hükümetine yönelik bir söylem burada söz konusu değil. Bu yüzden C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Amasya'da, Erzurum'da bunlar konuşulmuştur ama o Mebusan Meclisi toplantısında ele alınan unsurlardan biri değil. Evet. Hristiyan unsurları, azınlıkları siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacaklar verilemez kararı. Hangilerinde alınan kararlar arasında yer alır deniliyor. Evet, ne dersiniz? Biz bunu nerede görmüştük? Kesinlikle bu nitelikleri vermeyeceğimiz. Evet. Sanki hepsi var değil mi? Erzurum Kongresi'nde önce Amasya görüşmelerinde bu konu ele alınmıştı. Önce Erzurum Kongresi'nde bu nitelikler ele alınmıştı. Sonra Sivas'ta, en son Amasya görüşmelerinde, İstanbul Hükümeti ile yapılan görüşmelerde de bu unsurlar ele alınmıştı. O zaman hepsinde de biz bunun gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Devam. Yukarıda özelliklere sahip raporlar aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru olarak bir arada verilmiştir deniliyor.
Evet, iki rapor var. Sırasına göre bunları görelim. Batı Anadolu'nun Türklerin çoğunlukta olduğunu ispatlayan uluslararası belge bizim için Amiral Bristol raporudur. Doğu Anadolu Ermenilere göre Türklerin çoğunlukta olduğunu ispatlayan rapor ise uluslararası belge niteliğinde Harvard raporudur. Ne oldu? B seçeneği doğru cevap. Bunlar tekil olarak da size sorulabilir. Kurtuluş Savaşı sırasında TBMM hükümeti ile Sovyet Rusya arasında ilişkinin gelişmesinde durumların hangilerine etkili olmuştur? Evet. Sizce temel etkenimiz nedir burada? Düşmanlar ortak. Sovyetler yeni rejimle kurulan bir devlet. Batı'ya düşman, doğal olarak Batı'yla savaşan bir yeni hani böyle oluşum var. Düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek bu nitelikte ortak düşmana karşı hareket edecekler. Sınırların karşılıklı güvenliğini sağlanmak istenmesi, birbirine yakın coğrafya etken bir faktör ve karşılıklı tanınma ihtiyacı. Sovyetler de biliyorsunuz uluslararası arenada henüz yeni bir oluşum ve güç kuvvet müttefik arayacaktır. Bu da etken. O zaman her üçünü de ben burada söyledim. E seçeneği doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi milli ekonomi ilkesinin uygulanmasını kolaylaştırmaya yönelik çalışmalar arasında yer almaz? Evet, milli ekonomi için düşünelim bakalım. Duyun Umumiye İdaresi 1881'de kurulan Genel Borçlar İdaresi'dir. Milli ekonomiyle ilgili değil, zaten Osmanlı borçlarının ödenmesine dair. Ama kabotaj yasası, Türk karasularında Türk bandrolü gemilerin serbestçe ticaretiyle ilgili, kapitülasyonun kaldırılması, Merkez Bankası'nın kurulması, Teşvik Sanayi Yasası, bunların hepsi milli ekonomi hamleleridir. Ancak A seçeneği burada söylenemez. Devam. Saltanatın kaldırılması ile ulusal egemenliğin sağlanması için önemli adım atıldı. Din ve devlet işlerinin bir kişinin elinde bulunmasına son verildi. Peki buna göre saltanatın kaldırılması ilkelerinden hangilerinin yerleştirmesini kolaylaştırmıştır? Evet, saltanatın kaldırılmasıyla bir defa cumhuriyetçilik ilkesi pekişecek değil mi? Çünkü halk egemenliğini pekiştiren bir esastır. Bunu söyleyebilirsin. Din ve devlet işlerinin bir kişinin elinde bulunmasına son verilmesi laikliği burada pekiştiren bir eksendir. Ancak devletçilik, hani devletin ve milletin el ele vererek ekonomiyi yükseltmesi ve yüceltmesidir burada. Bununla ilgili olmadığından ötürü 1 ve 2 D seçeneği doğru cevap. Ne kadar çok 1 ve 2 D seçeneği oldu değil mi bu denemede? <laughs> 1930'lardan dünyanın en güçlü savunma hattını kurmaya karar vererek Maginot hattını oluşturan devlet deniliyor. Evet, İkinci Dünya Savaşı'na doğru giderken o süreç biliyorsunuz sıcak bir dönemi içerisinde barındırıyor. Almanya ve İtalya'nın yayılmacı politikası var ve Fransız generalleri de bir Maginot hattı oluşturmak isteyecekler olası bir Alman işgaline karşı. D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere Başbakanı Winston Churchill ile o sırada henüz savaşa girmemiş olan Amerika Başkanı Franklin Roosevelt arasında Kanada'da yapılan görüşme sonunda 14 Ağustos 1941'de yayımlanan ortak belge.
Evet, Wilson ilkeleri bu Birinci Dünya Savaşı ile ilgiliydi. Atlantik bildirisidir bu B seçeneği. Diğerleri de zaten iki devletle ilgili esaslar değildir. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nda Wilson ilkeleri yayınlanmıştı. İkinci Dünya Savaşı sırasında ise burada Atlantik Bildirisi yayınlanıyordu. 7 Aralık 1941'de Amerika'nın Pasifik üssünü simgeleyen Hawaii takım adalarından Honolulu'daki deniz ve hava üssü Pearl Harbor'a saldırarak Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'na girmesine sebep olan devlet aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Kimdi bu? Japonya'ydı. Tarihi bir hata ile. Bu da Japonya 2 atom bombası daha sonra atılmasına sebebiyet veren önemli unsurlardan biridir diyebiliriz. Evet, bu da 5. denememizde bitti. Olabildiğince hızlı konuştum ve olabildiğince seri çözmeye çalıştım. Totalde şöyle bir 19-20 dakika olmuş. Katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Size ve ailenize saygı ve selamlarla. Gelecek denemelerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.